İşte benim çocuğum için geldim. 5 yaşında kız çocuğum var, Neslihan. Otizm. Buradayım bir hafta Kocaeli'de, İzmit'te bir haftayım. Bir haftada öyle gelişme aldı ki Neslihan normalde bırakardık. Yalnız koşurdu, gidirdi, arkasına giderdik. Şimdi Neslihan yanımızda bizimle biri yürüyor. Bizimle biri yürüyor. Göz teması süper. Sabah kalktık saat 4'te Neslihan uykudan kalktı sabah. Suyu aldı elisini. Geldi elime, ben uyuyorum elimi. Açalım suyu da içsin. Eskiden öyle bir şey yapmazdı. Eskiden benim kız çocuğum Neslihan hiçbir şeyden anlamazdı. Biz elimizden bırakmazdık. Şimdi bizimle bir yemek oturuyor, yiyor. Yemek. Biz nasıl oturuyoruz, yemek yiyoruz, o da. Eskiden yemek yemezdi o. Yerdi, kaçırdı yol, zor zor tuturduk onu Neslihan'ı.
Hiç sessiz miydi, tepkisiz miydi?
Tepkisizdi abi, çok tepkisizdi. Hiçbir şey, hiçbir şeyden anlamazdı ya. Hiç gel gelmezdi, git gitmezdi. Dur, şimdi diyoruz ona dur, dururdu. Neslihan diyoruz dur, duruyor. Git gidiyor. Gel bir yana gel. Göz teması süper, süper oldu. Eskiden bunlar yoktu. Eskiden çok kötü haldeydi. Biz eskiden düşündük benim eşimle hiç bu çocuk düzelmeyecek, hiçbir şey olmayacak. Biz umudu kestik her yerden, umudu. Her yerden Allah'ımıza dua ederdik. Şükür Atlantis önümüze çıktı. <laughs> Almanya'da bir ergoterapi var 45 dakika. O da haftada 2-3 kere gidirdik, hiçbir şey. 2 sene o yana gittik. Logopedik diyorlar. O yana gittik, gene bir şey olmadı. Umudu kestikmiş abi. Umudu kestik. Kindergarten'e gidirdi. Normal böyle engelli çocuklar için Kindergarten. Orada da bir şey yok. Çocuğun arkasına geziyorlar. Hiçbir şey. Hiç. Hiç. 2 sene umudu kestik. 2 ayda sana diyorum bak 2 ay. Sonra bu yana bir hafta. Bugün bir haftamız oluyor burada. Kocaeli'de, İzmit'te bir haftamız oluyor. Abi bir haftada çok iyi gelişme oldu. Ben kendi inanamıyorum bu çocuk nasıl akıllı. Abi çocuk duruyor sakin. Eskiden fırlattırırdı her şeyi, kırırdı, dökürdü, bağırırdı, çığırırdı, yere vurdu kendini. Şimdi bir haftada abi, bir haftada sana diyorum bak bizimle yemek yiyor, oturuyor yemek yiyor bizimle. Eskiden bunları yapmazdı. Ha şimdi bizimle bir oturuyor yiyor. Göz teması süper.
Dinliyor, çok dinliyor bizi. Şükür daha ötede daha iyi olacak. Dolapları açıyor. Anlıyor. Neslihan bağırıyor, hemen koşuyor. Bağırdım o biliyor, koşuyor hemen. Şimdi başladı koşma. Kızdım mı böyle Neslihan yapma. Hem gülerek koşuyor. Alıyor onu, telefonu atıyor. <laughs> Nasıl seviniyorum işte, yaramazlık yapsın çok seviniyorum Neslihan. Eskiden bunları yapmazdı Neslihan. Yaramazlık yapmazdı, dururdu. Kendi kendisine kapanırdı eskiden. Şimdi çocuklarla oynuyor Neslihan. Çocuklarla iyi oynuyor. Hangi çocuğu görüyor böyle oynuyor. Kardeşinden oynuyor. Küçük kız kardeşinden oynuyor artık. 1 yaşında kız kardeşinden oynuyor. Ona gülüyor. 3000 kilometre geldim. Tam Türkiye Kocaeli'ye geldim yaramazlık yapsın diye benim küçük çocuğum. Tam anlasın diye, tam her şeyi göstersin diye. Hepsine gittim, bütün Almanya biliyor ne dedi bana? Neslihan hiç düzelmeyecek, tut Milay dedi. Neslihan hiç, Neslihan böyle, bütün hayat böyle kalacak. Anlamayacak, yapmayacak. E ben abim 2 ay Stuttgart'ta, bir hafta burada. Neslihan sadece kaldı konuşmaya. Her şeyi anlıyor, her şeyi biliyor. Burada bir haftada sana diyorum bak, bir haftada. Bana suyu veriyor, açayım suyu içsin. Böyle bir şey hayatım, bak bu yaşıma geldim. O geldi 5 yaşına, böyle ilk kez görüyorum Neslihan'da bunu. İlk kez. 5 yaşına geldi bak, 5 yaşında Neslihan. İlk kez bana versin suyu açayım. Göz teması süper. Abi Türkiye'de eğitim tam bir numara. Bir numara abi. Böyle eğitim yok Türkiye'de başka eğitim. Ben bunu konuşuyorum eşimle. Böyle eğitim, böyle servis, böyle bir şeyler yok. Çocuklar, herkes memnun burada. Herkes iyi. Bir haftada sana diyorum çocuk çok iyi bir haftada şükür.
Kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Açalım, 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 açalım. Oo. Ah, burada bir top var, burada bir top var. Nasıl? Oh, bırak sal kendini şöyle.
Ama burada ben de oynuyorum.
Sen git, sen git.
Evet. Nesli?
Bak kuşum bak.